Herkese Karacabey, Malkara'dan selamlar. Karavanımızı aldık. Limonun oraya kurduk. Arabayla geziyoruz. Limonun oraya ücretsiz bir şekilde kamp kurabiliyorsunuz. Çadır atabiliyorsunuz. Karavan koyabiliyorsunuz. Araç park sorununuz yok. Çok fazla bilindik bir yer değil. Çok fazla gelen de yok. Bir hafta sonları kalabalık oluyor. Zaten yerleşim yerinde de böyle iki sıra villalarla ileride dağın burnunda, limanda yerleşim yeri bitiyor. Harika bir denizi var. Müsilaj sorunu yok. Eskişehir'den burası iki yüz elli kilometre. Buradan hemen Malkara'nın ilerisinde Kurşunlu var. Bir iki gün sonra oraya geçeceğiz. Kurşunlu'da da kalacağız. Denizi çok güzel diyorlar. Bir de orayı keşfedip daha sonraki günler Longoz'a gidip bir de Longoz'da bir iki günümüzü geçirip tekrar Eskişehir'e döneceğiz. Hadi bakalım. Sahil yolu bu şekilde. Yolun sol tarafında hiçbir yerleşim yeri yok. Karacabey Belediyesi'nin yaptırmış olduğu her yüz elli iki yüz metrede bir duş ve soyunma kabinleri mevcut. Yine sahil kumsal bu şekilde. Limanda daha ince kum var fakat buralarda biraz daha e, milli diyorlar galiba, böyle daha iri taneli kumsal.
Evet, karavanımızı koyduğumuz yer ve manzaramız. Bu tarafta liman var. Biz karavanımızı buraya çektik. Hemen arkada tuvaletler var. Bu taraf sona kadar kaya dibi deniliyor şu köşeye. Oraya kadar Malkara. Burada da müthiş bir gün batımı.